Merhabalar herkese. Kanala hoş geldiniz arkadaşlar. Bir deste seç, haftalık deste seçle daha karşınızdayım. Desteleri seçelim, hemen başlayalım. Birinci destemiz flört destesi, ikinci destemiz ametist destesi, üçüncü destemiz kaplan gözü destesi arkadaşlar. Tarafınızı seçin, oyuna başlayalım. Evet, birinci deste flört destesi. Bir de genel kart alalım ve başlayalım. İki kart birden çıktı. Birincisi Oppugno, ikincisi Petrificus Totalus. Tamam. Tamam. <laughs> Şimdi burada şöyle bir şey var. Oppugno saldırı büyüsü. Savaşmakla, saldırmakla alakalı. Petrificus Totalus da dona kalma büyüsü. Yani sanki burada şöyle bir şey varmış gibi. Biri saldırıyor. Sanki biri beklenmedik. Ondan beklenmeyecek bir saldırıda bulunuyor. Ya da bir atakta bulunuyor. Bir çıkışta bulunuyor. Karşı tarafta dona kalıyormuş gibi sanıyorum. Dona kalan taraf arkadaşlar sizsiniz. Şimdi biri kupa altılısı çıktığı için bir biçimde sizden küçük biri ya da sizden daha bir alanda küçük, belki yaşça küçük değil ama bir alanda daha küçük, bir şeyde daha küçük, bir şeyde daha deneyimsiz, bir şeyde daha toy. Ya da dediğim gibi genel olarak öyle zaten. Kardeş gibi mesela, yani yaşça küçük, deneyim olarak küçük, bir şeyde küçük biri. Bu hafta güç kartıyla ve araba kartıyla böyle büyük bir çıkış yapıyor gibi. Ama bu böyle nasıl desem kavga gürültü değil, iyi bir çıkış. Yani bir konuda size yardıma geliyor gibi bir şey var. Tılsım altılısıyla sanki sizde eksik olan, sizin belki sıkıntı yaşadığınız bir konuda o sıkıntı yaşadığınız şey her neyse onunla ilgili açığı kapatmaya geliyormuş gibi hissediyorum. Yani değnek konusuyla sanki bakın böyle sizde eksik ne varsa onu böyle valizine, işte yük hayvanına yüklemiş, anlatabiliyor muyum? Yani toparlamış ve size onu getiriyor gibi. Bu belki gerçekten maddi bir yardım. Böyle bir şey olabilir. Maddi bir yardım olabilir. Olmak zorunda değil. Belki somut olarak yardıma geliyordur. Yani para değildir de burada konu. Nedir? Mesela bir konuda fiziksel yardıma ihtiyacınız vardır. Ne bileyim, kendinizi hissetmiyorsunuzdur. Biraz yardıma ihtiyacınız vardır. Biraz bakıma ihtiyacınız vardır. Bir işi yetiştirmeye çalışıyorsunuzdur. Birinin el atmasına ihtiyacınız vardır. Her neyse.
Bu noktada bu kişi, aa ben yardım ederim deyip geliyor gözüküyor. Ve bu sizin için nasıl desem, ya bu kişi sizden küçük olmaya da bilir. Şimdi düşünüyorum ihtimalleri. Belki bu konuda, bu konu her neyse yardım beklediğiniz ya da biri bir omuz atsa iyi olur bu konuda dediğiniz şey neyse, belki o konuda yardım etmesini, yardım edebilecek kapasitede olmasını beklemediğiniz biri. Böyle bir şey de olabilir. Yani yardımın, desteğin çıkmasını beklemediğiniz bir insan bu insan. Her kim ise bu güneş kartıyla hem onun nasıl desem ederini ve yeterliliğini ortaya koymuş oluyor ya da bu konudaki fikriniz tekrar değişiyor. Yani bu bana şey hatırlattı. Mesela işte insanlar küçük kardeşlerine her zaman kendilerine yardım etmesi gereken bir şey olarak görürler. Fakat sonra o küçük kardeş büyür ve işte siz bir gün bir yardıma sıkıştığınızda küçük kardeş der ki aa ben yaparım, ben veririm der. O an şey anlarsınız, vay be, o artık küçük bir insan değil yani, o aslında artık büyüdü. Yani bunu anlarsınız bununla birlikte. Burada biraz böyle bir şey var yani, ya da hiç böyle bir konuda yardımcı olabileceğini düşünmediğiniz biri, aa ben onu yaparım der. Siz ondan hiç onu beklemiyorsunuzdur. Yani öyle bir şey yapabilmesini, öyle bir yardımda bulunabilmesini, o kadar yetkin, büyümüş, bu konu için yeterli, sorumluluk sahibi, yardımcı olmasını beklemediğiniz biri. Özet konu her neyse. Ve ona böyle uzaktan şeye bakıyorsunuz yani vay be ne kadar aslında büyümüş ya da aslında ne kadar da bilmediğim özellikleri, becerileri ya da destek olabilecek konular varmış gibi. Büyücü kartıyla bu durum sizin kafanızda bu insanın yerini değiştiriyor. Yani ona dair nasıl desem verilerinizi, kafanızın, zihninizin içindeki verileri tekrar düzenliyorsunuz. Çünkü daha öncesinde belki o çok yetkin biri değil hayatınızda. Yani öyle kodlamamışsınız onu. Fakat şimdi diyorsunuz ki ha tamam bu insan bunu yapabiliyormuş aslında ya da yapabilecek noktaya gelmiş ve sanki ona bakış açınız değişiyor. Onu görme biçiminiz değişiyor. Kesinlikle yardımdan dolayı kupa asıyla çok mutlu oluyor gözüküyorsunuz, onu söyleyeyim. Bu çok gönlünüze hitap eden bir jest oluyor. Her şeyden öte. Ve tam gereken zamanda size gelen bir yardım. Bir de burada bir 8 olduğu için bu bana şey de düşündürtüyor. Zaten burada bir geçmiş kartımız olduğu için. İşte o yüzden diyorum belki de kardeş, çünkü geçmişte sizin yardım ettiğiniz, sizin destek olduğunuz biri size yardıma geliyor şimdi. Çünkü o da size artık yardım edecek kadar, destek olacak kadar, omuz verecek kadar büyümüş sanki ya da o yeterli noktaya gelmiş. Dolayısıyla çünkü burada şöyle bir şey var. Sanki vakti zamanında sizin bu insana ya da sizin başka herhangi bir insana yaptığınız bir yardım şu an Hani alma verme dünyası olayı, hani o gün yaptığınızı şimdi size yapıyorlar. O gün sizin bir başkasına yaptığınız diyelim ki yardımı, desteği şimdi size yapıyorlar. Siz direkt bu yardımı bu insana da yapmış olabilirsiniz. Şimdi bu insan yeterli bir konuma gelip aynı yardımı size sunacak noktaya da gelmiş olabilir. Her halükarda diyebiliriz ki rahatlıkla pozitif, güzel ve sizin bu insanı tekrar kafanızda yeni bir yere, daha belki üst level bir yere yerleştireceğiniz, daha önemli bir yere yerleştireceğiniz bir durum gerçekleşiyormuş gibi gözüküyor birinci deste. Evet, yorumumuz bu şekilde. İkinci desteğe geçelim. Evet, ikinci deste. Şimdi bir de size genel... Benim bu ara elimin ayarı olmadığı koordinasyonu kaybettiğim için kartlar gördüğünüz gibi yuvarlanıyorlar. Obliviate ve Imperio. Çok ilginç. Bu iki kart konuyu çok başka bir yere götürür. Çok acayip. Şimdi evet, pozitif bir yorum daha karman çorman bir yoruma dönüştü şu an. Şimdi öncelikle sizden başlayalım. Siz bir şeyi, iş olur, güç olur, ilişkilerle alakalı olabilir. Burada ilişkilerle alakalı olabileceğine dair çok fazla kartımız var. Bir şeyi beklemişsiniz, beklemişsiniz, beklemişsiniz. Gelirse gelsin, gelirse iyi olur diye. Bu noktada hayatınızda belli bir noktada durmuş, yani böyle biraz atıl da kalmış gözüküyorsunuz. Ama ondan sonra demişsiniz ki yok, bu şeyin geleceği yok, bu kişinin geleceği yok, bu olayın geleceği yok. Ben en iyisi gideyim. Three of Wands'la artık yeni, henüz gitmeye de başlamış gibi gözükmüyorsunuz. Yola çıkmış gibi değilsiniz ama artık beklemektense belki de gelmeyecek ihtimali çok daha fazla kafanızda ve belki de aradığınız şey burada değil. Aradığınız şey bu mekanda değil, aradığınız ilişki bu insanda değil. Her neyse artık bunu düşünmeye başlamış ve yeni rotasyonlar, rotalar, rotasyon ne ya? Yeni rotalar keşfetme noktasında dışarı bakmaya başlamışsınız gibi gözüküyor. Biraz bu yönde karar almışsınız gibi gözüküyor. Bunun sebebi daha öncesinde bu aradığım şey burada dediğiniz ya da aradığım şey bu insanda dediğiniz o insan ya da o şey neyse sizin tekliflerinize kupa dörtlüsüyle sırtını dönüyor olması. Yani isteksiz davranıyor olması. Böyle kötülük gibi değil ama isteksizlik var burada yani. İstemiyor, sanki girişmiyor, anlatabiliyor muyum? Hani yanaşmıyormuş geçmişte. Ama bu nasıl desem? Yani şuradaki olayın olması için çok ciddi bir geçmişten bahsediyor olmamız lazım. Böyle 2 hafta <laughs> öncesi falan değil yani. Geçmişte böyle davranıyormuş fakat şu an Sanırım bu bir insan değil arkadaşlar. Çünkü bir insanda bunun olması olasılığı böyle sıfır falan. Yani bir Yeşilçam veya ne bileyim Hollywood filmi içerisinde değilseniz. Bu bir şey. Şimdi bakın bir şey var, tamam mı? Bu böyle bir tip hedef. Ben bunu şeymiş gibi anlatacağım. İnsansa siz durumunuza göre alın. Bana daha çok şey vibe'ı veriyor. Bu bir hedef, mesela atıyorum bir yerde yaşamak gibi, bir yerde hayat kurmak gibi, bir işi yapmak gibi, bir işi başarmak gibi, tamam mı? İşte bir meslekte iyi hale gelmek gibi, o mesleği yapmak gibi, bir şey olmak gibi bir şey bu. Ve daha öncesinde siz ona çok yanaşmaya çalışmış gözüküyorsunuz. Ama kalp kırıklığı yaşamışsınız sanki. Bütün mücadeleleriniz kalp kırıklığıyla sona ermiş. Kılıç üçlüsüyle. Çünkü o şey sizi bir biçimde kendi iş dünyasına almamış. Yani ya o işe girememişsiniz ya o işi yapamamışsınız. Anlatabiliyor muyum? Keza kılıç üçlüsü olduğu için belki başkaları alınmış, siz alınmamışsınız. Başkaları onu yapabilmiş, siz yapamamışsınız. Her neyse bu böyle uzun bir periyot ama yani böyle senelere yayılan bir şeyden bahsediyorum. Belki o kadar ki şimdi tam olarak ne için yola çıktığınızı bile hatırlamıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yani aslında ne yapmak için en başta bu yola çıkmıştınız, yani bu şeyi istemiştiniz, onu bile çok hatırlamıyor olabilirsiniz. Şimdi bu şey, bu bana ne hatırlattı? Bir örnek vereyim çok soyut kalmaması için, anlaşılır olması için. Ben mesela hep işte Ankara'da yaşamak istiyorum. Sürekli Ankara'ya taşınmaya çalışıyorum. Kesinlikle olmayan bir şey bu. Geçen gün şeyi düşündüm. Ankara nereden çıktı ki? Ya ben hayatımda çok az Ankara'ya gittim. Ankara'da hiç akrabam yok. Neden Ankara? Hani ilk bende Ankara fikri nasıl şekillendi? Sonra hatırladım. Ta lisede edebiyatla ilgileniyordum. Yani edebiyat yazıları falan yazıyordum. Öykü yazıyordum böyle işte edebiyat romanı yazan bir yazar olmak istiyordum falan. O zaman da işte yeraltı edebiyatı Ankara'da çok kuvvetliydi. Bu yüzden Ankara'ya gitmek istiyordum. Şu an bende ne edebiyat kaldı, ne edebiyat roman yazarlığı kaldı. Yani bunların hiçbiri kalmadı ama Ankara hala orada duruyor. Ama her şey böyle başlamıştı aslında. Yani Ankara'nın ilk aklıma gelme sebebi o zamanlar oydu. Onun gibi anlatabiliyor muyum? Yani geçen bunu hatırlayınca şey dedim. Ya Ankara fikri kaldı. Çeşitli gerekçelerle devam etti ama hiç o yazarlık, o roman yazarlığı falan şeyi kalmadı. Ama doğru ya, her şey böyle başlamıştı. Ve ben bunu söylerken liseden falan bahsediyorum. Yani şimdi gelmişim 30 küsür yaşıma. Aslında bu fikir ilk lisede oluşmuştu. Öyle bir uzun periyottan bahsediyorum. Şimdi bu şey Queen of Pentacles'la şimdi çok daha kuvvetlenmiş. Çünkü o zaman sanki bu şeyde bir, nasıl desem, hastalık varmış gibi hissediyorum. Kupa dörtlüsüyle, yani hastalık derken neyi kastediyorum? Sanki sakat, hasta, böyle eksik ve sorunlu bir haldeymiş o zaman bu şey. Ama şimdi Queen of Pentacles'la süper kendini toparlamış ve hazırlamış gözüküyor. Öte taraftan bu noktaya gelirken çok da değişip dönüşmüş gözüküyor. <clears throat> Bakın gördüğünüz gibi burada beyaz ve genç bir kadın var. Ama burada siyah ve artık yaşlı bir kadın var. Giyim kuşama kadar her şey değişmiş. Dolayısıyla obliviate diyeceğim. Yani bu sizin unuttuğunuz, obliviate unutturma büyüsü. Unuttuğunuz Mevcut halini de sizin zihninizden silmiş ve zaten ortaya artık çok başka bir şey olarak çıktığı için tanımadığınız bir şey. Şimdi siz diyorsunuz ki ben yeni bir yere gidiyorum artık, yeter. Ben yıllarca aynı benim şey gibi mesela Ankara'ya gitmeye çalışıp Ankara'ya gidememem gibi. Şimdi düşünün ki ben Ankara'dan vazgeçiyorum ve diyorum ki İzmir'e gideceğim ben artık. Diyelim ki. Fakat aslında şöyle bir şey var. Gene bu metafor üzerinden gidecek olsak İzmir aslında şu an Ankara. Sadece düşünün ki Imperio kartıyla falan şeklini değiştirmiş durumda. Yani bir hedef şu an önünüze yeni bir ihtimal çıkıyor. Diyorsunuz ki hayatım 10-15 senedir böyle gidiyor. İşte şunlar şunlar çözülmedi. Belki rotasyon değiştirmek. Ben niye rotasyon deyip duruyorum yani? Rota değiştirmek gerekiyor. Belki hedef değiştirmek gerekiyor. Artık yeni bir şeyler söylemek gerekiyor hayatta. Ben artık şöyle bir yola çıkıyorum. Bu yolu bütün artık nerede başladığını bile hatırlamıyorum hatta bu yolun. Bu Arap saçına dönmüş hikayeyi bırakıyorum. Yepyeni bir yola giriyorum diyorsunuz. Fakat aslında girdiğiniz şey yepyeni bir yol değil. Girdiğiniz şey kendisinin eski halini sanki bir anlamda sizin hafızanızdan sıfırlamış, kendisi de şekil değiştirmiş ve sizi Imperio kartıyla, <clears throat> Imperio birini yönetmek istediğinizde, kontrol etmek istediğinizde kullandığınız bir büyü ve kişi bunu hiç farkına varmıyor, kontrol edilmekte olduğunun. Bu böyle şey, bundan ama negatif bir enerji almıyorum. Şayet bu bir insan değilse, altını çiziyorum. Yani mesela ne bileyim, sosyal medyada tanıştığınız bir insan, ya bunun en kötü senaryosu şu, sosyal medyada tanıştığınız bir insan şimdi profil değiştirip başka biriymiş gibi sizinle konuşuyor <laughs> olabilir. Siz de o insandan umudu kesip yeni bir insanla konuştuğunuzu zannediyor olabilirsiniz ama aslında aynı insanla konuşuyorsunuz gibi. Çok negatif tek bir senaryosu var. Fakat bu eğer bir insan değil de bir şey, hayatta olmakta olan bir şey, öyle bir hayat yoluyla alakalıysa bu size nasıl desem hayatın yaptığı bir şey. Sadece hayat biraz şeylerin, çünkü bütün motivasyonunuzu kaybetmiş gözüküyorsunuz artık. Yani tekrar bu şey size süper gelse bile şey demeyeceksiniz sanki artık. Aa yaşasın geldi mi o zaman alayım demeyeceksiniz. Çünkü ya o kadar gelmemiş, o kadar olmamış, o kadar uzun zaman geçmiş ki artık esprisi de kalmamış. Yani şu dakikada olsa artık hiçbir anlamı yok bir şey bu. O yüzden ama siz gene de bu yolda kalmalısınız sanki bir sebepten. Sanki bu yüzden hayat bu şeyi farklı bir şeye çeviriyor. Yani resmen kılık değiştirir gibi. Ve bu farklı şeyi sizi etkileyecek şekilde, sizi yönetecek, sizi tekrar o yola çekecek şekilde sanki hayat tekrar önünüze çıkarıyor. Ki siz ona tekrar tırnak içinde söylüyorum aşık olun. Tekrar ona bayılın ve tekrar ay süper yeni bir hedef buldum. İşte şimdi yeni yoluma doğru gidiyorum diye. Özet şu, yeni bir yola girdiğinizi düşünüyorsanız Şayet yeni bir şey yaptığınızı, çok eskiden beri gelen bir sürü karman çorman, işte hayali, niyeti bilmem neyi bıraktığınızı, şimdi çok yeni bir kariyere mesela, çok yeni bir yaşam tarzına, çok yeni bir şehre gittiğinizi düşünüyorsanız tam olarak değil. Tam olarak değil. Bu şey o şeyin biraz üzerinde oynanmış, değiştirilmiş hali ve o şeye dair aslında hafızanız o kadar geride kalmış ki direkt o şey olduğunu bakar bakmaz o yüzden tanıyamıyorsunuz gibi. Anlatabiliyor muyum? Sanki hem hafızanız silinmiş hem de böyle zihinsel kontrol ediliyormuşsunuz gibi. O yüzden ilk bakışta bilhassa o şeyin aynı şey olduğunu anlayamıyorsunuz gibi bir şey var burada. Halbuki daha böyle dikkatli baksanız aynı şey olduğunu anlarsınız. Ha, bakmak gerekli mi? Hani farkına varıp bu yoldan dönmek mi gerekiyor sanki? Zannetmiyorum. Sadece şöyle bir şey var. Bir biçimde bu yolda kalmanız gerekiyormuş gibi. Şey gibi düşünün. Bebeksiniz, çocuksunuz. Bir biçimde o sebzeyi yemeniz gerekiyor. Anneniz ne yapıyor? O sebzeyi o şekilde vermiyor da onu allıyor, bulluyor, bilmem neye buluyor, bir şey yapıyor. Bir şeyin yanında size başka bir şey diye yediriyor. Burada tam <laughs> anlamıyla böyle bir şey var. Siz de diyorsunuz ki aa çok güzel bak ben normalde onu hiç sevmem. Yani X sebzesini hiç sevmem ama bu sebzeyi çok sevdim. Halbuki X sebzesini yemektesiniz. Sadece hani şekli o kadar bozulmuş, o kadar soslanmış ki özde o şeyin o şey olduğunu anlamıyorsunuz. Aynı şey olduğunu anlamıyorsunuz. Yani hayat sizi böyle annenin çocuğuna yemesi gerekenleri yedirmek için sürekli böyle kandırması gibi hayat sizi şu an bir konuyla ilgili <laughs> kandırıyormuş gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Evet, ikinci deste. Yorumumuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın deyip üçüncü desteğe geçiyoruz. Evet, merhabalar. Üçüncü deste. Masada 10 tane kart var arkadaşlar. Bunun 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanesi neredeyse. Burada da tılsımlar olduğu için. Tılsım kartı. Bir tane kupa kartımız var. 3 tane kılıç kartımız var. Dolayısıyla ben bahsi konu para meselesi diye açmak istiyorum. Gene aynı kart çıktı. Petrificus Totalus. Tamam. Donup kalma büyüsü. Şimdi arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar. <laughs> Şimdi bir konuda zaten tılsım ikilisiyle de ve Petrificus Totalus kartı bir konuyla ilgili böyle kısılıp kalmış gibisiniz. Sıkışıp kalmış gibisiniz daha doğrusu. Yani böyle hareket kabiliyetiniz yokmuş gibi ve bu sanıyorum maddi somut bir şeylerle, işle, güçle, kariyerle ya da doğrudan direkt parayla alakalı bir mevzu. Şimdi burada sıkışıp kalmış olmanızın sebebi şu. Tılsım yedilisiyle aslında verdiğiniz bir takım emekler var.
Ve bunlar size uzun vadede sonuç getirecek emekler. Yani bunlar uzun vadede size para getirecek, belki zenginlik, belki o stabil güvenli yaşamı getirecek şeyler ama uzun vadede. Şu an işler hızladı, tahmin ettiğiniz kadar, beklediğiniz kadar hızlı gelişmiyor görünen o ki. Belki daha fazla yatırım yapsanız bu şeylere, bu işlere gelişir. Ama yatırım da yapamıyorsunuz. Sanırım paranızı tutmanız gerekiyor çünkü tılsım dörtlüsüyle. Yani böyle bir noktada sıkışmış gözüküyorsunuz. Bir takım geliştirdiğim işler var. Bunlara maddi olarak ya da somut olarak, zaman olarak daha fazla yatırım yapabilsem daha hızlı gelişirler. Ama böyle bir yatırım yapacak durumum da yok. Ama bunların da şu an sonuç vermesi mümkün değil. Dolayısıyla ne yatırım yapabiliyorum ne vazgeçebiliyorum. Ne daha fazlası için yatırım yapabiliyorum. Ne tamamen vazgeçebiliyorum. Böyle bir kaldım durumundasınız ve Page of Swords'la bunun için sürekli düşünüyor gibisiniz. Yani bu tıkanıklığın, karmaşanın üzerine nasıl çıkabilirim? Ve bu düşünmeyi Nine of Swords'la tek başınıza yapıyor gibisiniz. Keza Kılıç Kraliçesi'yle yani tamamen duygularınızdan uzaklaşıp, kaygınızdan, korkunuzdan, stresinizden uzaklaşıp tek başınıza şey diyor gibisiniz yani sakin ol, üçüncü deste serin kanlı ol. Çok teknik olarak düşün, bu sorunu nasıl çözebiliriz? Ki hani tekrar çarklar dönmeye başlasın kader çarkıyla, tekrar akış açılsın, tekrar hareket başlasın. Ne yapabiliriz diyor gibisiniz. Aklınıza hiç gelmeyen şey arkadaşlar yardım istemek. Şimdi Petrificus Totalus kartı çıkınca benim aklıma şey geldi. Birinci sınıfta, Harry Potter'da yani birinci kitapta ve birinci sınıfta Neville Draco Malfoy tarafından işte bu Petrificus Totalus büyüsüyle yani işte büyü yapıyordu Draco Neville'a. Ve Neville'ın ayakları kilitleniyordu. O da şeyi bilmiyor. Hani o büyüyü kaldıracak büyüyü bilmiyor. Seke seke geliyordu Gryffindor'a, Gryffindor odasına. Onun o halini görür görmez Hermione koşup onun üzerinden o büyüyü kaldırıyordu. Yani Neville bu sorunu kendisi çözmüyordu. Hermione gelip ona yardım ediyordu. Ve Neville seke seke bütün okul gidip de işte Gryffindor kulesine gelene kadar kimseden yardım istemeyi de akıl etmemişti yani. Hani etrafta bir sürü büyük yaş öğrenci olabilir. Anlatabiliyor muyum? Sorsana hani. Abi şu büyüyü üzerinden kaldırır mısınız falan desene. Yok. Çocuğun aklına yardım istemek gelmemiştir. Çünkü Neville aslında çok yalnız bir karakterdir kitapta. Yani annesi babası yoktur. Onu anlamayan işte babaannesi zartı zurtu tarafından büyütülür. Okulda çok popüler değildir. Okulda çok böyle yakın arkadaşı yoktur. Dolayısıyla yalnız bir karakterdir. Şimdi burada da biraz böyle bir şey var. Yani konu her neyse aklınıza zerre birinden yardım istemek, birinden para istemek, birinden el atmasını istemek, yardım istemek gelmiyor gözüküyor.
Ama geliyor o yardım. Nine of Cups, Ace of Pentacles'la size o yardım geliyor gözüküyor. Biri sanki gelip size gayet gönülden, bu arada Nine of Cups'la, yani içten ve sevecen bir biçimde o belki işinizi daha da geliştirmeniz için, bir sonraki levele taşımanız için gereken parayı size getiriyormuş gibi gözüküyor. Fakat şimdi bu noktada sizi şöyle bir sınav bekliyor. Siz bu parayı ya da bu yardımı kabul edebilecek misiniz? Çünkü hiç böyle şeylere alışkın değilmişsiniz gibi duruyor. Yani siz bu yardım almayı, birlikte hareket etmeyi, birinden destek almayı, birine o kadar biraz da duygusal olarak yaklaşmayı, çünkü size çıkan kartların hepsi tılsım ve kılıç. Duygusal olan karşı tarafa çıkıyor size. Bu yardım getirecek olana çıkıyor duygusal kart. Sanki biri gelip size, aa yardıma ihtiyacım var, hiç sıkıntı değil deyip o yardımı getiriyor. Ama işte siz onu alabilecek misiniz? Kabul edebilecek misiniz? Orası bir muamma yani. Çünkü herkesten uzak, tek başınıza, sadece kendiniz yöneterek her şeyi ve kendiniz sadece söz sahibi olarak hareket etmeye çok alışmış gibi gözüküyorsunuz. Bu gelen yardımı kabul edebilecek misiniz, edemeyecek misiniz? Çünkü sizde bakın duygular ve duygusal bağlanma burada demirlerin arasında. Yani çok da insanlardan yardım isteyebilen, hani böyle birlikte ortaklık işi olsa neyse de bu kişi öyle gelmiyor. Bu kişi ortaklık için ya da öyle bir destek için gelmiyor. Bayağı diyor ki ihtiyacın olan ne bileyim şu kadar meblağ paraysa ben seve seve sana vereyim diyor yani. Bu da sizi aynı zamanda böyle donup kalmanıza sebebiyet veriyor olabilir. Hani bilmiyorum. Biraz bu hafta yardım almak için ne yapmanız gerekiyor? Yardım alabilmeyi kabul edebilmek için ne yapmanız gerekiyor? Ya da bu yardım almak sizi daha çok strese mi sokacak duygusal olarak? Yardım almayıp bu sıkışık halde, bu işle, güçle, belki kariyerle alakalı sıkışık halde kalsanız sizin için daha mı iyi? Yoksa artık bir yolunu bulup yardım almayı öğrenmek zorunda mısınız? Buna hazır mısınız? Biraz bunları anlamanız, sorgulamanız, değerlendirmeniz gereken bir zaman dilimi olacakmış gibi gözüküyor arkadaşlar sizler için. Evet, yorumumuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.